Ah, çok yaralıyım. Ah, çok yaralıyım. Ah, kaç yıldır bu hapishanedeyim. Ah, canım çok acıyor. En son buraya beni ateş adam koydu. Ah, canım çok acıyor. Yardım edin. Yardım edin. Ah, ah, belim tuttu.
Hey, o ses ne?
Yardım edin. Yardım edin.
Hey, orada ne yapıyorsun?
Yardım edin.
Ne yapıyorsun?
Ateş adam beni buraya kilitledi.
Ateş adam da kim?
Sen tanımazsın.
Tamam, kurtarıyorum hemen, bekle.
Aa, canım çok acıyor. Aa, aa. Aa, bana mı verdin?
Al onları.
Aldım. Çok teşekkürler. Aa, aa.
İyi misin?
İyiyim. Şu belimi açar mısın?
Hadi gel.
Belim tutuldu.
Ha?
Belim tutuldu da belimi açar mısın?
Hadi gel.
Aa, rahatladım.
Gel sana biraz eşya vereyim. Acıktın mı?
Yeah, sayılır. O ev çok güzelmiş.
Evet gel sen. Sen gelme, bekle, ben sana yemek vermeye gideceğim. Gitme oraya.
Peki ne zaman gideceğim bu evden?
Bilmiyorum, belki bu evde sonsuza kadar kalabilirsin.
Ama bu ayıp olmaz mı?
Bilmiyorum. Al, atıyorum.
At. At, teşekkür ederim.
Kendime de alayım.
Nom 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 nom.
Anlatırsın hikayeni.
Nom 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 nom.
Giderim, beni kurtar.
Aa, bana gel neyse, çok özür dilerim.
Şansa bak. Ben de iki tane eşya koymuştum buraya. Hani bu evde biri daha yaşıyor.
Niye?
Ben de tanımıyorum. Bana hiç göstermedi. Beni kim oraya koydu?
Ben normal bir gün geziyordum.
Yatağı kırabilirsin.
Peki. Ben bir gün geziyordum. Kardeşim. Bir gün geziyordum. Sonra gider gider evime girerdim. Öyle çok mutlu yaşıyordum. Sonra birisi geldi, evimi patlattı. Beni yakalayıp kaçırdı ve oraya hapsetti. Ben de yıllardır orada yaşıyorum. Birkaç yıl oldu orada olalı. Hatta bayağı geçti, birkaç yıl.
Ben de beni buradan kovdular. Ben köydeydim. Çok güzel evim vardı. Annem babamla yaşıyordum. Ama beni attılar.
Neden?
Beni Gittiğim yere söylediler. Bir tane inek yemlerini yemişti. Benim yemlerimi yediğini sandılar. Beni hayvan sandılar. Ben de sinirlendim. Kaçtım buradan.
Kaçtım.
Gel ateş adamı bulabiliriz belki, gidelim.
Tamam.
Dur, eşya vereceğim sana. Sandıktan eşya var. Gel.
Tamam.
Dolaba gel.
Geliyorum. Geldim.
En alt sandığa bak.
Baktım.
Al eşyaları.
Hepsini mi?
Evet. Onları sana veriyorum.
Çok teşekkür ederim arkadaş.
O eski arkadaşımdı ama artık ona vermeyeceğim.
Peki senin adın ne?
Kerem. Üstünde de yazıyor.
Benimkisi Emirhan. Benimkisi Emirhan. Tanıştığıma memnun oldum.
Tamam. Bekle, hemen geliyorum.
Tamam, ben aşağı iniyorum.
Tamam. Hadi hemen içeride bekle.
Tamam.
Onu öldürebilirim. Sonunda onu öldüreceğim. Ama biraz beklemeliyim. Ho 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 ho. Geldim ben.
Ha? O ses neydi? Az önce bir ses geldi. O ateş adamın sesiydi. Yine buralarda beni yakalayacak. Çok korkuyorum.
Gebertirim.
Gebertemezsin, çok güçlü.
Hayır, gebertirim. Diamond kılıcım var. Hadi gel.
Ama orada full diamond sihirli kılıcı var.
Gel buraya.
Çok güçlü ateş adamı.
Gel, boş ver.
Ben korkuyorum ama.
Korkma, gel.
Peki.
Oğlum, bizim ateş adam konuşuyor.
Evet, ateş adam böyle şeyler yapıyor. Herkes sıcak.
Dikkatli ol ateş adamdan. Bekle. Ben şu kenara gidip geliyorum. Sen gelme, bekle beni. Hey zombiler. Hemen birazdan gelin, sizi çağıracağım.
He?
Burada bir masum var. Ha ha ha.
Aa!
Geldim, tuvaletimi yaptım.
Yine bir ses geldi.
Nasıl bir sesti?
Yine ateş adamın sesiydi. Dedi ki zombiler gelin hazırlanın. Bir masum var.
O masum kimmiş?
Bilmiyorum.
Ben o masum.
Çok korkuyorum ben.
Bir şey olmaz. Hadi gel biraz gezinelim.
Tamam. Evi kaybetmezsin değil mi?
Kaybetmem, ben evi yolu nereden alabilirim. Buradan aşağı doğru gelebiliriz.
Tamam.
Benim burada dayandım. Ben doğa dayanırım. Her zaman buradan almaya bakarım.
Güzel yer.
Güzel yer çünkü seni öldüreceğim, burada atacağım.
Ne?
Ne oldu?
Ateş adam bir şey dedi.
Ne dedi?
Dedi ki seni burada atacağım. Çok yüksek o yüzden.
Bilmiyorum.
Ha? Ne?
Çok güzel değil mi?
Neredesin?
Buradayım.
Ha.
Buradayım. Şimdi hiç durmadan buraya bak.
Tamam.
Hiç durmadan.
Tamam.
Ben kaybolsam bile.
Tamam. Ha? Ne? Ne oldu? Nasıl?
Biraz daha bak. Biraz daha bak.
Hı? O ses ne?
Biraz daha bak. Biraz daha bak. Biraz daha bak.
Bakıyorum.
Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Tam. Tam.
Burada.
Tam.
Ateş adam. Sen misin?
Yo, ben senin arkadaşınım, bekle. Ben dolaşmaya geldim. Bekle, hemen geliyorum. Arkandan geleceğim. Seni öldürmeye geleceğim.
Ne?
Boğazından keseceğim.
Ateş adam? Ateş adam.
Arkana bak.
Ateş adam. Baktım arkamda kimse yok.
Orada dur. Seni ateş yapıyorum. Seni artık orada büyüledim.
Aa, çekme beni. Çekme beni.
Çekiyorum.
Çekme.
Gel.
Aa, çekme.
Gel.
Aa, çekme.
Gel.
Çekme.
Gel. Gel.
Aa.
Tam burada dur. Şimdi son iki söz söyle.
Ah. Ah. Ne yapacaksın bana? Ölmek istemiyorum.
İki sözün bu muydu?
Evet.
Çok güzelmiş. Görüşürüz.
Ay, şans eseri ölmedim ya.
Hey. Gel buraya.
Yavaş.
Seni kurtarmaya geldim. Kafamda ateş adamı yazıyor. Kerem ateş adam. Bir şey olmaz. Benden korkmayabilirsin. Gel. Çabuk beni.
Sen yoksa ateş adama mı dönüşüyorsun?
Yo. Ne ateş adamı ya? Bak elimde çiçek var.
Tamam.
Ateş adam çiçekleri sevmez.
Ama bilmiyorum, bu bir numara olabilir.
Hadi gel eve gidelim uyumaya.
Ama bilmiyorum, senden şüpheleniyorum.
Gel, bir şey olmaz. Eve uyumaya gel.
Ateş adam olabilir misin?
Olmam ben ya. Nasıl düşünüyorsun?
Ama bilmiyorum. Olabilirsin. Peki.
Sen yat.
Sana bir kerecik güveniyorum.
Ben kitap okuyacağım biraz. Sen yat. Biraz uzun yatabilirsin. Çok uzun yat hem de. Çok uzun. Çok uzun. Çok uzun. Çok uzun.
Tamam, anladık.
Anladıysan tamam. Şimdi bakabilirsin. Uyan.
Tamam.
Bana bak.
Neredesin? Ah!
<laughs>
Ateş adam!
Kaçma, gel buraya.
Hayır! Yapma!
Gel buraya.
Yapma, seni öldürürüm.
Sen de biraz bekle. Oo, sandığın güzelmiş. Bu kimin sandığı?
Bu ne ya? Arkadaşım sen misin?
Ne arkadaşı? Ben daha arkadaşının ismini bilmiyorum.
Hayır, o sensin değil mi?
Hayır.
Tamam, inanıyorum.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Ama dur, şu elmaları yiyeyim.
Işınlanacağım. Ama ışınlanmam seni de öldürecek.
Yapma.
Boom.
O.
Boom. Görüşürüz. Bir dahakine öleceksin.
Ha dostum?
Ay, birden kafam bir şey oldu. Kitap okuyordum. Hadi gel. Al sen çiçek.
Bak senden şüpheleniyorum ama.
Ne şüphelenmesi? Daha değil. Bekle. Çıksana bir oradan.
Tamam peki.
Eşyaları sen mi aldın?
Hayır.
Kim aldı o zaman?
Bilmiyorum. Neden? Neden?
Kim aldı?
Eşyalar sandıkta değil mi?
Kim aldı?
Eşyalar sandıkta.
Ama elmalar azalmış.
Aa, iki tane ben yedim sadece. Çok acıkmıştım.
Benden izin almalıydın. Ben dışarı geliyorum 5 dakika. Neden kırıyorsun?
Yanlışlıkla oldu.
Çık yatağın oraya git.
Tamam. Gittim dostum.
Ben hemen üst katta gidip geliyorum.
Dostum, şuradaki cadıyı sen mi çağırdın?
Ne cadısı ya? Cadı mı var? Aa! Cadıdan ben korkarım. Sen dur, ben geleceğim.
Allah. Tamam peki. La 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 la. Dışarıda hep zombi var. Dostum da yok. Bu cadıdan da korkuyorum ama evin içindeyim.
Ne haber? <laughs> Ben Ateş Adam'ın samurayıyım.
Ne?
Ateş adamın samurayıyım. Beni buraya yolladı. Sana bir mesaj yolladı.
Ne?
Arkadaşına güvenme. Ha ha ha.
Siz ne diyorsunuz ya? O bana böyle şeyler yaptı bir kere. Ana haber dostum. Birisi geldi dedi ki o arkadaşına güvenme güvenme dedi. Ben seni...
Kim demiş lan? O geldiğinde onu öldüreceğim.
Tamam.
Hem de onu böyle geberteceğim.
Tamam tamam.
Ben yanlışlıkla vurmam. Ben bilerek vururum. Her zaman. Uyuyalım hadi. Sabah olmasını istiyorum.
Tamam peki. Tamam hadi uyuyalım.
O zaman benim zombi arkadaşlarım da gider.
Tamam. Senin zombi arkadaşların mı?
Aa, yanlış söyledim. Benim arkadaşlarım var. Zombi arkadaşlarım mı? Ey zombiler iğrenç. Benim zombi arkadaşlarım hiç yoktur. Hadi uyuyalım biz.
Peki. Ya, uyuyamıyorum.
Hey, zombi arkadaşlarım orayı uyutmuyor oğlum.
Sen benim...
Ay özür dilerim. Neden uyutmuyorsunuz? Deliler mi onlar ya? Allah. Dur şunlara bir bakayım.
Uyu.
İşte git lan oradan, git. Git uyuyalım hadi. Hadi.
Uyuyalım peki.
Uyuyalım. Lan yine mi?
Ha uyu.
Bekle ben geliyorum.
Ay çok korkuyorum ben. Hey.
Hiç kimse yok. Tamam yok, uyuyabilirsin.
Yine uyuyamıyorum.
Ya anlatma lan.
Çatının üstünde olabilirler mi?
Oho. Onu uyutsam. Sakın oradan çabuk gidin oradan.
Nasıl ya? Sen onlara emin mi ya?
Yo ben inanmadım ki, ben bir şey demedim.
He.
Senin kafan bence yok.
Neden vurdun?
Demiştim ben her zaman bilerek vururum.
Ama neden vurdun bilerek?
Onu sen düşünmelisin.
Ayda. Hey cadı.
Hadi gidelim uyuyalım. Aa!
Hey arkadaşlarım, yanlış bana fırlatırken bana fırlattınız. Özür dilerim. Hayır, neden bana fırlattınız ya? Üf, ne kadar gıcıklar değil mi?
Neden zombi arkadaşlarım dedin?
Onlar benim arkadaşlarım değil ki.
Neden zombi arkadaşlarım dedin?
Hadi uyuyoruz. Lan.
Gelir misin artık buraya?
Tamam.
Uyuyalım. Uyuyamıyorum.
Gel. Yatağını al. Gidiyoruz.
Nereye?
Çok uzaklara.
Sen nereye, ben oraya.
İlk uyuyup gidiyoruz.
Peki.
Günaydın zekalı.
Ne?
Özür dilerim. Ben bir şey demedim ki. Günaydın.
Tamam.
Hadi gel, biraz kazma falan var mı?
Ben o zaman az önce gelen arkadaşına güvenme diyen adama biraz güveniyorum.
Bana kılıcını versene. Ver lan kılıcı.
Tamam. Neden vurdun ama? Durursan bir yerinde verir.
Ben girmedim ki. Ver.
Al.
Gidiyoruz.
Tamam. Aa, burası mı neresi? Neyse.
Bak bak bana. Al sana. Arkana bak. Ha ha ha, sonunda.
Ne?
Gel benimle.
Dur dur, canım gidiyor.
Onu ben öldürürüm. Hey, öldürme şakası yapacağız, tamam mı kanki? Sen gerçekten ölmeyeceksin, tamam mı? Sen de sadece arkadaşım ol. Hadi geldim.
Sen ona az önce ne dedin?
Bir şey demedim. Dedim ki sen öleceksin dedim. Oley, ateşlerim burada duruyor. Oley oley.
Ne diyorsun ya sen?
Ne, bir şey mi dedim? Sen de her şeyi röportaj yapıyorsun.
Diyor. Ben haber sunucusu değilim.
Dun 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 dun.
Hayalimdi.
Şarkıları sever misin? Ben en çok ölüm şarkısını severim.
Ne ya? Senin gerçekte büyüdüğün zaman yani gerçekte meslek olarak hayalin neydi senin?
Bana bakabilir misin? Hayalim herkesi öldürmek.
Hayır, meslek yani.
Görüşürüz.
Aa, ne oldu ya? Aa, bana yine bir şans daha verdiler. Bana bir şans daha verdiler. Bu sadece 1 milyonda birdir. Yani bunu ilk kez ben mi yaşadım?
Of. Dostum. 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 Tamam ben bağırayım, sen duyuyorsundur. Dostum benim büyüdüğüm zaman hayalimdeki şey futbolcu olmaktı.
Sakin ol. Sakin ol.
Benim kızım futbolcu olmaktı.
Sakin ol. Bana bak.
Senin mesleğin ne olmak isterdi?
Bana bak. Ben yeni biriyim. Bana bak.
Aa, sen de kimsin?
Seni yaşatan kişi benim. Ben tanrıyım. Ben istediğim kişileri yaşatırım, istediğim kişileri yaşatmam. Ama sen cesurdun. Seni yaşattım. Bir de bir şey daha söylüyorum.
Çok teşekkürler.
Arkadaşına güvenme. Ateş adamın dediği gibi. Bir de şunu al, hediye sana.
Nerede? Çok teşekkürler.
İç bir. Biraz rahatlarsın.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Yukarı uçup gitti güneşe. Çok güzel bir gün. Yataklarımız yok. Ateş adam. Senden korkmuyorum artık.
Şimdi mi?
Tanrı dedi. Sen çok cesursun dedi bana. Ben de çok cesurum. Tamam mı? Sana vurabilirim yani o cesurluktayım.
Tamam. Gel şu küçük yerde dövüşelim.
Peki. Gel hadi, cesursan gel.
Geliyorum. Ha ha ha. Orada kalacaksın bir daha.
Ne?
Sonsuza kadar.
Sana güvenmeyecektim. O Tanrı'ya güvenmeliydim. Arkadaşıma hiç güvenmemeliydim. O zombiye de güvenmeliydim. Burada tekrar çürüyeceğim.
Ben geldim.
Tanrı. Ateş adama güvendim. Dedi ki burada savaşalım. Ben de güvendim. Ama o beni buraya tekrar hapsetti.
Bir mesaj daha. Arkadaşın olsa bile hiç kimseye güvenme.
Daha teşekkürler.
Bir daha burayı kapatacağım sonsuza kadar.
Kapat bence de.
Bir daha hiç kimse buraya gelemeyecek.
Ah.
Bir kişi bile.
Tanrı. Ben dostuma güvenmiyorum. İkide bir bir şey oluyor, ışınlanıyor, geri geliyor. Acaba ateş adamı.
Ben de ışınlanıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Güçleri olan kişilerin hepsi ışınlanırmış. Benim de gücüm var. Ben de ışınlanıyorum.
Ama sen bir iyi bir tanrısın.
Ben de eskiden kötüydüm. Onlara inanmıştım. Ama sonra Ateş Adam bizim kaptanımızdı ama sonra beni gıcık edip ben de gittim ondan iyi oldum. Askerlerim de var benim. Dur, ışınlanacağım şimdi, askerimi yollayacağım.
Tamam peki. Ha, tekrar mı güneşe gideceksin? Aa, keşke ben de güneşe gitseydim. Işınlanayım. Vay nay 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 nay. Burada oturup onun dostunu bekleyeceğim. Nay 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 nay. Nay nay. Aa, nay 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 nay.
Ben arkadaşım. Sana mesaj yolluyorum. Ben arkadaşın.
O ses neydi ya? Aa, yeni bir dost. Merhaba. Bir dakika.
Benim adım Lucas.
Ne haber? Ben sana güvenmiyorum.
Neden?
Tanrı bir şey de arkadaşın olsa bile ona güvenmemelisin.
Neden güvenmelisin? Çünkü güvenmeyeceksin.
Ezik. Beni yakalayamazsın ki. Ben bir kere okulda en hızlı koşan seçilmiştim.
Hiç kimseye güvenme.
Zaten güvenmiyorum.
Tanrı'nın dedik. Beni Tanrı yarattı. Sana bir mesaj yolluyor. Sen cesursun ve her şeyi yaparsın. Ve seni yolladığım kişiye de güvenme.
Aa, benim köyüm. Benim doğduğum yer. Ateş adam beni orada yakalamıştı.
<laughs> Görüşürüz. Senin orada ölümün olacak.
Hayır, burada benim babam yaşıyor. Bir de burada Hamza Usta var. Onun çok güzel yemek.
Ay
Ay, burada durayım biraz. Aa, işte benim köyüm. Oo çocuk, sen misin? Hatırlıyorum seni. Emirhan gel buraya. Aa, Hamza abi ne yapıyor? Oo, ne haber benim yaşadığım yer. Ben biraz acıktım. Ah.
Aa, Mehmet Usta ne yapıyor? Yemeğin var mı, güzel bir yemeğin? Tamam. Güzel bir gün bana bir yemek hazırla. Peki annem ve babam nerede?
Aa, yağmur hiç sevmediğim. Ateş adamın hiç sevmediği şey. Ben ateş adamım. Hayır.
Hamza Usta, bir ses geldi.
Bu yağmur ne? Hayır, çok ıslanıyorum.
Hamza Usta.
Vay köyü var.
Hamza Usta, beni koruyun. Birbirinden dedikodu yapıyorsunuz. Söyleyin herkese. Şimdi kılıç almalısınız. Herkes bir şey alsın eline. Hamza Usta. Annem babam nerede benim?
Herkes evde kalsın.
Hamza Usta. Hamza Usta. Hamza Usta, bana yardım et. Hamza Usta. Hamza Usta. Oh, kurtuldum. Bana bir şey yapamaz ki. Bana bir şey yapamaz ki. Ya üf, ateş adam, yağmur yağıyor ya. Bana bir şey yapamazsın. Aa, bu da ne? Ne?
Aa, yağmur. Gücüm azalıyor.
Aa! Aa!
Aa!
Tanrı bana yine şans verdi. Bu çok zor bir ihtimal.
Ve bir dahaki bölümde görüşürüz.
Ateş adam, senin ağzını yüzünü dağıtacağım.